Hey yeter artık, biraz daha kazsam petrol bulacağım ve henüz bir solucanı bile görmedim.
Kürek tutuşundan belli. Solucan bulman için sağlam kazmalısın.
O dengesiz cüceyi getirmediğimiz için mutluyum.
Evet, balığa gideceğimizi bilseydi ondan asla kurtulamazdık.
Yeter artık, az daha kazsam petrol bulacağım, burada solucan falan yok.
Kapa artık o şom ağzını. O kurtlu elmayı ne yaptın, yine mideye mi indirdin?
Merhaba beyler. Bensiz balığa gitmek var mı?
Bir sen eksiktin zaten, bücür.
Solucanım bile yok. Bir bitmedin amine koyayım.
Four, five. Four.
Fiska four. Fiska four.
Five, four.
Fiska four.
Five, four. Sopayı kıçına sokacağım şimdi.
Vay anasını, bu yerden bitme ne kadar solucan toplamış.
Aslında biz de iyi balıkçıdır diyorduk sana.
Nedense bana kıçından uyduruyorsun gibi geliyor.
Biz senin arkadaşınız beraber yakalayacağımız balıkları düşün oğlum.
Bırak şu götünü yiyeyim ayaklarını. Ulan demin ne diyordunuz, şimdi ne diyorsunuz?
Ama patron, bu külüstürü hurdalığa göndersek iyi olmaz mıydı?
Manyak mısın oğlum? Bunu bir enayiye kakalarız.
Hey Rosalind, bu şık görünümlü araba kimin?
Evet, zarif arabaymış. Hadi içeri girip satın alalım.
Tabii bir çeyrekliğim var ve yirmi sentim var.
Bir sent eksik, onu da tamamlasak olur. Pamuk eller cebe bir sent ver. Hadi çakal.
Benden kuruş çıkmaz bu hurdalık için.
Çocuklar aranızda karar verdiyseniz amcanız size bu kelepiri uyguna bırakır.
Ben de bundan korkuyorum.
Fiyat her an artabilir. Atlayın bir deneme sürüşü yapalım. Bu araba bir soylu aileye aitti. Hasan Usta'nın elinden tam not aldı.
Peki Hans'ın bundan haberi var mı?
Bu arabanın arkasında gerçek bir aygır gücü var.
Tanrım, bahse girerim saatte yüz kilometre giderdi.
Ayıp ettin yeğenim, arabaya hakaret etme. Turboyu açmaktan korkarım.
Yürüsem bu hurdalıktan daha hızlı giderim.
Tamam çocuklar, elli sente arabayı size bırakırım.
Aldık.
Ben bu işte yokum, benden kuruş alamazsınız. Kes şunu, ben gidiyorum.
İşte onun parası ve benimkini de al.
Teşekkürler çocuklar.
Benzinimiz bitmiş olmalı sanırım, itmemiz gerekecek. Benim depoyu fulle.
Ola oğlum, bunda depo bile yok. Mazotu tekere mi doldurayım?
Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin.
Oğlum bu lastiklerin astarı yok.
Sabahtan beri fark etmedin mi?
Ulan bıcır tekerin havasını şimdi sana basacağım.
Benim dikizler mi bozuk yoksa araba mı uçuyor?
Ben size dedim bu hurdalık.
Aklım yeni başıma geldi.
Sonunda birileri akıllanmış bakalım, sen bu zekayla fazla yaşamazsın.
Lakaluka'yı bırak da nasıl ineceğiz onu düşün.
Ne yapsam tekerleklerimi patlatsam böylece ineriz.
Bu yanındaki köpek senden daha zeki.
Sizinle bir daha takılanın amina koyayım.
Pinhead kafasını sıkı tut.
Pantolonum düştü. Ne sanıyorsun beni Süpermen mi? Şimdi hapı yuttuk.
Fren tutmuyor. Şu virajı dünsek iyi olur.
Kazık çite dikkat et.
Kazık çit hiçbir şey, telefon direği bize girecek.
Pinhead nerede?
Belki boğulmuştur. Bak! Çabuk bana o oltayı ver.
Sazan balığı. Nereden baksan otuz kilo gelir.
Bunu nereden biliyorsun?
Sazan balığından iyi anlarım.